Selam sayın dinleyen, burası Boşcast dokuz. Fa La ile birlikteyiz. Ben Douglas. Şimdi ona tek bir soruyla başlayacağım. Sence biz herbokolog muyuz?
Evet, biz herbokologuz. Çünkü her konu hakkında bir e, yani bu e, kelime her konu hakkında bir fikri olan insanlar için söyleniyor. Yani şey böyle
Bazen bilgi sahibi olmadan da fikir sahibi olduğumuz doğrudur değil mi?
evet, zaten bizim amacımız tamamen bu. Bilgi sahibi olmasak bile yani en azından bir bilgi sahibi, küçük bir bilgi bilgimiz oluyor her konuyla ilgili. Ve yani şey e,
En azından biz gizlemiyoruz ama hani mesela çoğu kişi gizliden gizliye bir herbokologtur. Biz bunu açıkça yaptığımızı beyan edebiliyoruz değil mi?
evet ve kabul edebiliyoruz mesela. Bazı insanlar var bu durum kabul edemiyor. Biz e, tüm ekip olarak bunu kabul edebiliyoruz. Evet, yani biz gayet temiz, tertemiz bir şekilde e, şey yapıyoruz.
Çok açık sözlü insanlarız yani.
Evet, çok açık bir e, açık sözlü açık sözlü insanlarız.
Sözümüz.
Ve şey mesela böyle saklamıyoruz da bunu. Ki çünkü e, önceki podcastlerimizi de dinlediğinizde bunu görebilirsiniz. Her konu hakkında, yani aklınıza gelebilecek her konu hakkında mutlaka konuşabileceğimiz şeyler vardır.
Faydasızlara buradan selam olsun. Şimdi sana şu soruyu soracağım. Sosyal mesafe önemli, maske önemli, o bu şu. Peki Survivor finali. O akşam o gece yayında yüz civarında kişi hiç sosyal mesafeye uymadı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sonrasında Fahrettin Koca'nın da bir tweet'i oldu. Sonra bir de Acun'un cevabı.
Ya Fahrettin Koca'nın o biraz şey böyle e, espritüel bir adam. Bu konuyla ilgili doğru ve e, hani insanları sıkmadan, bunaltmadan, hani sanki böyle daha sempatik bir şekilde bu olayları aktif etmek istiyor. Mesela maskeyi takma e, şey maskeyi takmanın doğruluğunu sempatik bir şekilde dile getiriyor.
İşte beş arkadaş var mesela. Arkadaki ikisi takmış, öndeki üçünün burunları falan açıkta. Ya yapmayın gençler falan. Ama iyi bir sosyal medya fenomeni oldu şu an.
Aynen, mesela şey yapmış, bazı kafelerde görüyorum. E, Fahrettin Koca bu masayı sizin adınıza rezerve etti diye. O yani o masa boş duruyor rezerve olduğu için. Öyle bir şeyler, yani o tarz şeyler de yapmış. Dediğim gibi sempatik bir adam. O Survivor olayında da adamlar mesela şöyle bir şey olmuş olabilir. Adamlar aylardır bu olaylarla çok bir bağlantısı olmadan bir ada hayatı yaşamış. Acun da öyle. Ama Acun
Ama aileleri.
aileleri de o anki duygusal hislere yenik düşmüş olabilir bir anda hani sarılıp. Çünkü aylardır görmüyor.
Ya zaten sarılacak evde o ayrı. Ama topluma bu mesaj olarak gidiyor yani. Hani normalleştik bize herhalde. Bu kadar da herkes açıksa, maske yoksa, sosyal mesafeye uyulmuyorsa demek ki her şey normal diyor insanlar da.
Evet.
Milyonlarca kişi izliyor.
Şu, şu an zaten mesela tamamen öyle. Mesela şu an bir, e, bir kafede oturuyoruz ve şu an maske tak, şu an bir tahmini şöyle baktığımda yirmi yirmi beş kişi var ve bu kafede biz dahil maske takan hiç kimse yok. Ve her
Bir zahmet takamayız yani, şu an kafedeyiz.
Yani evet, kafede şey e, kim adını unuttum. İşsiz filozof sanırım son niki oydu. Sürekli değiştirdiği için arkadaş.
Orada Hüseyin de ama ismi. O videoda iki ismi Hüseyin de onun.
İşsiz filozof diyeyim, a, izleyen arkadaş, dinleyen arkadaşlar anlar zaten. Onun sözü var. Kafeye virüs girmez diye. Aynı öyle yani o mantık.
Yok ama şimdi burada biz bir şeyler içiyoruz değil mi? Olay o. Sence Bakan Fahrettin Koca şunu yapıyor mu? Rol çalıyor mu sence?
Kimden neye göre yani rol.
Yani mesela genelde Sayın Cumhurbaşkanı böyle bazı şeyler açıklardı. Şimdi gene e, Twitter'da bir bakıyorsun yükselen fenomen olarak Bakan Koca görülüyor.
Çünkü şey yani konuyla birebir bağlantısı olan kişi o, o yüzden olabilir. Çünkü sağlık yani e, büyük bir sağlık sorunu var. Virüs, koronavirüsü ve ilgili olan kişi yani en yakın ilgili olan kişi Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı. O yüzden böyle bir ilgi olmuş olabilir. Ki zaten gayet doğal ve şey gayet de iyi bir süreç işletiyor şu an.
Bu zannedersem Eminönü'nde bir kadının denize çırılçıplak girme olayından sonra yaşandı. Bir gişede, turnikeli bir gişede, turnikeden bir kadın atlıyor, diğer kadın uçan tekmeyle girişiyor. Sonra turnikenin diğer tarafına geri gidiyor. Sonra anlaşılıyor ki bu tekme yiyen kadın Doğu Türkistanlıymış. İşte dert yandı falan. Bize ülkemize geri dönmemizi söyledi falan filan diye. Ne düşünüyorsun bu tarz konular hakkında?
Yani doğru değil tabii ki. Bu söylem de doğru değil, davranış da doğru değil. Ama şey yani ne denebilir ki?
Yarın öbür gün ben sizi Suriyeli, ben sizi Suriyeli zannettim mi diyecek acaba?
Yo, yine çünkü yabancı bir uyruklu olduğu için de aynı şeyi demiş olabilir. Suriyeli'ye de Suriyeli'ye de bunu diyebilir.
Dememesi lazım ama.
Yani dememesi lazım tabii ki. Ee, Saygılı olmak önemli olan.
Şimdi burada şunu, şunu da
Çünkü aynı konumda kendisi de olabilir. Yani böyle bir tepki almak ister mi? Onu düşünmesi gerekiyor.
şunu da yapmayalım şimdi, hani eğrinin doğrunun yanında eğriyi de doğru yapmayalım demeye çalışıyorum. Bu insanların kimisi de var ki kebap gibi sahil kenarlarında yatıp nargile çekip hiç bizim insanımıza sarkıntılık eden tipler de var. Klişe ama bu böyle.
Evet ya, o şey gibi böyle hani her tanıdığın insan doğru bir insan değil. Yani herkes şey böyle kusursuz değil.
Ama hepsi de yanlış değil.
Onların onların da içinde evet yani genel olarak çoğu yanlış bu insanların. Tanıdığım iyi insanlar da var elbette. Mesela adam mahcup olduğunu hissederek davranıyor bize. Çok basit bir şey için bile mahcup olduğunu düşünerek da hani hareket ediyor. Öyle yaklaşıyor. Böyle bir içinde burukluk var bazı Suriyelilerin. Bazıları da bazıları da demeyeyim, geneli böyle umurunda değil. Sanki burası yıllardır onlarınmış gibi bizden daha rahat bir şekilde, yani ben hayatım boyunca sahil kenarında böyle bir keyif yaşamamışımdır. Ama
Ama mesela şuna da ben biraz karşıyım. Mesela rast geldiğim için söylüyorum. Bir tane Türk karşıdan gelen Suriyeli'ye omuz attı. Bildiğin omuz attı. Suriyeli özür diledi. Yani bunu bu duruma düşürmek de kötü bir şey aslında. Demek ki bu aslında daha öncesinde buradan hep hakaretler mi duydu, kötü söz mü işitti ki şimdi böyle bir tepkiyle karşılaşıyor.
yani dediğim gibi eee, bizim toplumda işte bazı insanlar şey olarak bakıyor. Suriyelilerin hepsine genel olarak böyle kötü bir sıfatla bakıyor. O yüzden böyle tepkiler veriyor. Ama bu yani bir Suriyeli de olsa başka bir, yani bunu Suriyeli'ye yapan gelip bir Türkiye'de yapabilir. Çünkü bu çok doğru bir davranış değil.
Şimdi en çok eleştirilen nokta zaten şeydi.
Hiç.
Ucuz iş, iş gücü olmaları.
Evet, çünkü adamların ihtiyacı var ve ne verirsen ona, hani adam çalışıp bir şekilde sen o adama asgari ücret değil yani ne verirsen ver o adam istediğin işi yapıyor. İş gücü olarak emek emek var yani işte iş gücü dediğimiz aynı şey oluyor ve yani emeğini kullanarak üstünden geçim sağlıyorlar. Bu da çok doğru bir şey değil.
Ama olayın o sen sadece onlara yönelik boyutunu gördün. Diğer yöne, diğer yöne yönelik boyutu da şu. Toplumda zaten çalışmakta olan insanlar da çoğu bu sebepten dolayı işten ayrılmak zorunda kaldı. İşveren diyor ki ben buna atıyorum iki bin lira veriyorum. Diğerine bin lira vererek aynı işi yaptırıyorum zaten. Biner liradan iki kişi tutarım, daha çok üretim yaparım diyor. Anladın mı olayı? İki tane Suriyeli alıyor.
Evet. Aynen bu açıdan düşündüğünde de bu işverenin
İşte o tepki biraz daha haklıya geliyormuş gibi oluyor bu sefer.
hangi tepki? Omuz mu?
Yok yani bu Suriyelilere yönelik bir antipatik bakış.
Aslında Suriyeliler hakkındaki veya diğer e, göçmen insanlar hakkındaki düşünceyi bozan bu tarz kendi insanımız. Çünkü o patron e, iş kendi işverenini daha ucuz iş gücü bulduğu için e, gözden çıkartabiliyorsa o diğer iş sahibi olan, işten çıkarılan insan bu sefer diğer insana karşı, yani Suriyeli'ye karşı cephe alıyor ve işte toplumda böyle dediğin gibi omuz atmalar vesaire bir sürü çatışmalar oluyor. Aslında bu işleri başlatanlar hep genelde böyle e, kendi çıkarlarını düşünüp insanları hiçe sayan,
Zihniyet.
evet, zihniyet, yet- nasıl yetki sahibi insanlar diyeyim.
E ama onu bitirmesi gereken kişiler de yine yetki sahibi olan insanlar. Bunu sonlandırabilecek kişiler de yetki sahibi olan insanlar. Bizim toplumda sence biraz şey var mı? Hani toplumun genelinden yukarıya, tabandan tavana bir tepkiden ya da etkiden ziyade biraz daha bizde tavan tabana etki yapar. Yani devlet büyükleri falan bir şey söylediği zaman bizim halkımız onu uygular. Ama söylemezse pek de takmaz. Bu doğru mu sence?
İnsanına göre çünkü adam yapmak istediğini yine yapabilir. Çünkü gelip birebir onu sorgulayan biri olmadığı sürece bu adam bunu bir fırsat kollayıp yine yapabilir.
Denetlemeler mi artmalı?
Yani bu işlerle ilgili her şeyin düzelmesi için düş yani düşünebildiğin en küçük şeyi bile denetlemen gerekiyor. Yani bu işlerin her bir düzene oturması için. Yurt dışında mesela yurt dışındaki sistemi övmek için söylemiyorum ama doğru bir sistem. Yani ülkemizi kötülemiyorum şu an. Ee, şey yurt dışında böyle bir sistem var. Mesela her yani işte dediğim gibi bizde olmadığı için haliyle bizden daha iyiler bu konuda.
Bizden daha iyi de var de toparla biraz.
Çünkü işçiyi denetliyor ayrı, işvereni de ayrı denetliyor. Davranış biçimi olsun her türlü şeyi denetliyor. En küçük birimine kadar denetliyorlar. Ee, bizde de yani böyle olması gerekiyor ki bu düzelsin.
Mesela yakın çevreden de senin tanıdığını düşündüğün biri işten ayrılmak zorunda kalmıştı. Sonrasında tabii biraz acaba tazminatımı verir mi vermez mi olaylarına girdi. Çünkü iş yerinde bazı ilginç durumlar yaşanmış, oraya pek girmek istemiyorum. Yani şöyle ki istiyorsa patron bunu o sebepten kovduğu an tazminatsız zaten kovabilir. Ama yanında yetişmiş olduğu biri olduğu için en azından tazminat vermek istemiş. Şimdi hal böyle olunca sence işçi, işvereni eğer iş kendisini birkaç senedir hep suistimal ediyorlarsa suistimal hakkına sahip midir? Şöyle bir örnek vereyim yani. Ya bunu çağırıyor.
Ve günde üretmesi gereken belli miktar bir şey var. Bunu üretiyor, sonrasında yatar da çünkü yapacak hiçbir şey yok. Bu hep birikmiş iş verende. Yani sanki çalışmıyormuş gibi görünüyor. Çünkü diğer elemanlar daha kıdemli ve bildikleri için mesela günde dört saatte ürettikleri, üretebildikleri şeyi yedi buçuk saate yayıp, tamam mı? Bütün gün çalışıyormuş gibi görünürken bu üç saatte üretiyor ve beş saat yatıyormuş gibi görünüyor. Bunlar birikiyor, sonrasında tabii artık bu da
Ama bu sebepten dolayı olmadı. Bu anlattığın olaylar gerçek oluyor da. Mesela bu anlattığın arkadaşı kim olduğunu ben anladım şu an. Ama yani buna bağlı bir çıkış sebebi olmadı.
değil ama sonrasında ben şuraya getireceğim. Çıkış sebebine getirmiyorum olayı daha. Şimdi bu tarz yanlış anlaşılmalardan dolayı hep bunu mesaiye falan çağırmışlar. Hep bir sürü mesaiye de başta gitmiş. Sonrasında gitmemeye başlamış. Ve hani onu kullandıklarını düşünüp o da gitmemeye başlıyor bu sefer. Böyle yapma hakkına sence sahip midir? Diğer arkadaşları yapmıyorken böyle bir şey kendisinin yapma hakkı var mıdır? Bu sebepten dolayı atılınca mırın kırın etmesi ne kadar doğaldır?
Ya zaten şöyle bir sistem var bu mesaiyle ilgili. Mesaiye kaldığında da işveren hani kendi cebine bir para almıyor ekstradan. Mesaiye kaldığında toplam aylık mesai saati mesela elli saat diyelim. elli saatte ödeyeceği ücret atıyorum beş yüz lira. Bunun yüzdelik bir dilim var. Bu yüzdelik dilimini ver, devlet vergi olarak yine kesiyor yani. O kendi rahatsız olduğu konu bu. Mesai kaldığım halde tam parayı vermiyor diyor. Ama yani o adama bağlı bir şey yok aslında. O adam hak ettiği parayı veriyor vergiyi çıktıktan sonra. Onun rahatsız olduğu şey vergi yani. O da devletle alakalı bir şey. Bu yetkililerin kurduğu bir sistem. O adam ekstra bir para almıyordu diye biliyorum. Alıyor muydu? Yani mesela diyelim mesai ücreti beş yüz lira, vergiyi düş üç yüz lira kaldı. üç yüz lirayı da vermiyor muydu? Ben veriyordu diye biliyorum.
Bir de en çok takıldığı noktalardan biri emeğimin hakkını alam emeğimin karşılığını alamıyorum ben diyor. Yani bu maaş az diyor.
Yani işte böyle bana göre çok rahat bir çalışma düzeni vardı. Ki bu bu evet
Güzel güzel aralar, molalar, bilmem neler. İş. Tam bir aile ortamı gibi çalışıyorsun. Değil mi?
evet ra- rahatlık battı gibi düşünüyorum ben.
Abi kardeş sistemi var.
Çünkü şey böyle insanlarda genelde bir süreden sonra refah böyle e, iş konusunda diyeyim en azından iş konusu, konusunda biraz rahata erdiğinde bir yükselme, kendini üst görme e, durumları olmaya başlıyor. Yani böyle işte ben bu paraya daha iyi bir yerde iş bulurum düşüncelerine kapılıyor.
Ve mesela
Kendim yapsam daha çok kazanırım vesaire. Böyle işte bu düşüncelere girdiğinde bu tarz şeylerden rahatsız olmaya başlıyorsun. Mesela mesaimi tam vermiyor vesaire. En ufak bir şey gözüne batabiliyor, rahatsız oluyorsun. Sonra bu senin çalışma düzenini etkiliyor. Ki aynı şekilde oldu yine arkadaşa da. Kendisi e, eğitim düzeyine göre bence bulabileceği en iyi ve en rahat işlerden biriydi bu.
Hatta biri demeyeyim tekiydi bile olabilir yani. Tek bulabileceği iş belki de buydu. Bu rahatlıkta, bu kolaylıkta, bu hani ihtiyaçlarını da giderebiliyordu. Aldığı para da çok, şu an günümüzde mesela o paraları alamayan insanlar var.
Mesela tam da ona girecektim. Haftada iki gün tatili var ve iyi de bir maaş alıyor. Molaları, çalışma düzenleri iyi iken. Mesela çoğu insan var haftada bir gün tatil yapıyor ve günde daha fazla çalışmak zorunda kalıp daha az maaş alıyor. Şimdi bu biraz da elindekinin kıymetini bilememek mi oluyor yoksa nasıl değerlendiriyor?
Evet, ben bu arkadaşa birebir olarak da söylemiştim yani arkasından konuşma gibi olmuyor. Yani öyle düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, arka yani evet, rahatlık battığını ben ona söylemiştim zaten birebir direkt olarak yüzüne. Çünkü mesela adamlar bunu mesai, bu arkadaşı mesaiye çağırdıkları halde gitmiyordu. Bazı insanlar var sadece haftanın bir günü izin yapıyor ve o izin gününde, evet o izin günümde de daha izin günü gelmeden inşallah mesai olur da giderim gibi düşünen insanlar var.
Keşke bana mesai de verseler.
Çünkü adam bir aile sahibi, bir aile sahibi olmasa bile bir birikim yapmak istiyor, daha fazla para kazanmak istiyor ve mesai onun için bir fırsat. Ama bu arkadaşa yani hiçbir hakkı ezilmeden e, ücreti veriliyor herhangi bir kesinti olmadan, vergiler vesaire hariç. E, yine de rahatsızlığı ve işte sonunda patronun verdiği tepki de bana göre gayet doğal.
Şimdi başka bir konuda konuşmak ister misin? Yoksa son sözlerini almak istiyorum.
Devam edebiliriz bence, yani en azından yararlı şeyler olduğunu düşünüyorum.
İşte başka bir konu var mı şu an benim aklımda yok.
Başka bir konu çok alakasız olabilir ama bizim işimiz bu. Araç fiyatlarındaki artış.
Bu saat
İnsanların e, bunu fırsata çevirip ihtiyaç sahibi olan insanların a, alma zorlukları vesaire, bunlara girebiliriz.
yani mesela geçtiğimiz sene kırk bin civarı olan araçlar şimdi yetmiş bine çıkmış durumda. E sadece araç değil ki her şey arttı. Ev fiyatları arttı, kiralar arttı. Ev fiyatları da yani bir iki yüz bin, üç yüz bin artanlar var yani.
Bunun sebebi koronavirüsünden dolayı verilen uygun krediler ve insanlar bu parayı daha şu bu durum ne zaman patlar? Bana göre tahmini altı ay bir yıl arası diyorum. Yani bir altı ay bir yıl sonra patlar veyahut da kışa doğru bu ev fiyatlarının artması, araç fiyatlarının artması ki devlet düzenleme getirmeyi düşünüyor ama yine kılıfına uyduran uydurur. Çünkü şöyle bir şey var araçlarda, kasko bedelinden aracı satabilirsin. Şu an mesela ben sigorta çalışanı olduğum için e, görebiliyorum. Kasko bedeli yüz üç bin lira olan aracı yüz doksan bin liraya satan insanlar var. Yani kasko bedeli yüz üç bin. Yani bu arabanın diyor ki değeri yüz üç bin diyor. Adam onu karşı tarafa yüz doksan bin olarak satmış. Yani arabanın sıfır fiyatına on on beş bin yakın yani. Ve bu araba kullanılmış. Neredeyse sıfır modelinden mesela iki bin yirmi model sıfır bir araba iki yüz on on beş binken bu adam yüz doksan bine iki bin on dokuz model arabayı satıyor. Ve kullanılmış, yıpranmış.
Şimdi
Yani çok değişik bir şey şu an sistem var. Bunu
senin, seninle başka bir bölümde sigorta sistemi üzerine biraz daha konuşmak isterim ama bu bölümde daha önce konuştuğumuz için direkt aşina olduğumuz bir konuyla ben ufaktan tamamlamak istiyorum. Soru şu. Emlakçılık sistemi ya. Hani nasıl bakıyorsun buna? Diyorsun, demiştin zannedersem birkaç tane kira bulsa aslında kiraya verilen şeyi çıkarıyor aslında. Hani bir kira ücretini çıkarıyor. Güzel bir iş diyorsun değil mi emlakçılık için?
aynen meslek ya emlakçılık şu an bana mantıklı gelmese de en azından bir iş
Buna da aslında şey diyebilir miyiz?
iş iş dalı yani. İnsanlar
Sigortacılık gibi diyebilir miyiz buna da emlakçılığı aslında bir nebze? Çünkü bir emniyet sibobu gibi mesela ev sahibi direkt olarak evi kiraya vereceğine emlakçı aracılığıyla veriyor ki uğraşmıyor mesela. Hani emlakçı orada bir sigorta gibi duruyor gibi ev için. Değil mi? Hani evde bir şey oldu direkt emlakçıya ulaşılıyor, ev sahibine ulaşılmıyor falan.
aynen yine aracı konumda oluyor. Evet, o yönden güzel. Mesela evin var, emlakçıya veriyorsun ve kira ücretini sana bir getiriyor. Üzerine de biraz koyarak kendi e, işte belirlediği tutarı da koyarak bir gelir sağlıyor oradan. Ama yani yapılabilir bir meslek çünkü yıllardır yapılmış. Hala devam ediyor. Yapılabilir de.
Devam da edecek zaten.
Aynen devam da edecek yani. Bu hiçbir şekilde bitmez ki günümüzde şu an mesela Remax, sonra Coldwell Banker bu, bu tarz şeyler çok e, gelişti mesela.
En gelişen şirket.
Bunlar önceden yurt dışında çok gelişmişti. Şu an ülkemize de geldiler hatta bayağı bir e, güçlü bir şekilde geldiler. Hatta bunlar yabancı firmalar zaten. Bunlar farklı işler de yapıyor ama genel olarak emlak işiyle uğraşıyorlar. Ve işte böyle böyle sürekli artar. Yeni şeyler de çıkabilir bu emlakçılık adı altında. Yeni yan kolları ona benzer şeyler çıkabilir. Ee, ama yani emlakçılık evet yapılabilir ve e, kabul görmüş bir meslek zaten.
yirmi dakikayı aştığımıza göre dinleyicilere böyle eldekinin kıymetini bilmekle ilgili bir şeyler söyleyip tamamlamak istiyorum. Sen onu son sözleri sana bıraktım yani.
Evet. Ee, Sadece biriktirin. Yani kazandığınız...
Kötü kötü gün için bir şeyler hep olsun diyorsun.
Evet, şöyle bir şey. Kazandığınız her parayı harcamak zorunda değilsiniz. Şu an mesela insanlar, insanlarımızda böyle bir şey var.
Kazandığından fazlasını harcayanlara ne demeli?
Evet, evet. Kazandığını ve kazandığından kat kat fazlasını harcayan insanlar var. Sonrasında mesela herkes kime sorarsan sor borcu var. Neden? Çünkü mesela herkes bir böyle üst düzey insanların hayatını, sosyal medyanın da etkisi var bunda. Üst düzey insanların, yani üst düzey dediğim yaşam,
Tamam da öyle de yaşamayıp da mesela evine üç maaş artı bir kira girip yine de e, evde elinde para kalmayıp üstüne borç yapan insanlara ne diyorsun?
bu kişinin hatalı düşüncelerinden kaynaklı yanlış davranışlarının olduğunu düşünüyorum ben.
Yani şöyle mesela evine bir elektronik bir şey alırsın. Kıyafet alırsın. Ne bileyim yiyecek alırsın, paran biter bir şekilde diyeceğim. Ama eline gelen bir şey yok bunun. Hani o para gidiyor nereye gidiyorsa. O asıl önemli olan o nereye gidiyor yani.
Evet, ya insanlar parayı bir şekilde harcıyor yani var diye. Elde olduğunda hani hazıra daha dayanmaz diyorlar ya, aynı öyle. Yani biriktirmen gerekiyor. Borca girmeden yapacağın her işi e, kazandığını kenara atarak yaşam sürdürmek daha mantıklı ve insanların yapması gereken de bu bence. Kredilerle geçim sağlanamaz kolaylıkla. Çünkü sürekli bir borç içindesin ve psikolojik olarak bu seni rahatsız eder.
Ben şunu çok gördüm. X bankasından çektiği krediyi Y bankasından çektiği krediyle kapatıyor. Sonra başka bir bankadan kredi çekip diğer bankaya borcu kapatıyor. Böylece mesela on yıl bu borcu döndüren gördüm ödemeden.
Evet, bu, çünkü ödeme gücü yok. Zamanında rahat ettiğini düşünüp çektiği krediyle iyi günler yaşamıştır. Kendine göre iyi günler.
Ama yüz lira bile çıkaramıyor ya. Haft aylık yüz lira bile bir kenar atışı yok.
İşte yani bu hep böyle e, düşüncesiz, plansız e, yaşama biçiminden kaynaklanıyor.
Son sözlerin bunlar diyorsun yani.
Evet, yaşamınız için bir plan yapın ve geliriniz kadar harcayın demeyeceğim. Gelirinizin en azından yüzde ellisini kenara koyarak bir e, birikim yapın. Bir şey, yüzde ellisi olması şart değil yani. yüzde beşini bile koysanız en azından, evet, aynen mantıklı düşünerek geliriniz ihtiyaçlarınızı giderin ve e, arta kalan parayı harcamak zorunda değilsiniz.
Ya biraz uçmayın yani. Biraz minimalist olsunlar.
Biriktirerek e, hayatta bir şeyler elde etmeye çalışın. Kredi kullanmanızı ben bir bankacı olarak tavsiye etmiyorum. Küçük rakamlar olabilir acil ihtiyaçtan dolayı ama büyük rakamlar için riske girmenizi tavsiye etmiyorum.